Gerekli olan malzemeler: bir adet havuç, bir adet patates, yarım soğan, bir adet sarımsak. Sarımsağı arzu ederseniz yarısını da kullanabilirsiniz. Bal kabağı, bal kabağından da sadece bir dilim kullanacağım. Ve ilikli kemik suyu. Ben bu şekilde buz poşetlerinde porsiyonluk olarak saklıyorum. Gerçekten sonradan kullanırken de çok pratik oluyor. Bir de arzu ederseniz içerisine pirinç de ekleyebilirsiniz. Bir miktar zeytinyağı koymuş olduğum tavanın içerisinde malzemelerimi birazcık kavuracağım. Bu şekilde daha lezzetli oluyor. Arzu ederseniz siz kavurmadan da yapabilirsiniz. Sonrasında rondodan geçireceğim için de zamandan kazanmak için böyle büyük parçalar halinde kavurdum. Siz isterseniz tabii daha küçük parçalar halinde ya da rendeleyerek de kavurabilirsiniz. Malzemelerimi rondodan geçirdikten sonra birazcık kıvamını açmak için içerisine et suyu ve ilikli kemik suyumu ilave edeceğim. Arzu ederseniz bu şekilde püre olarak da bebeklerinize yedirebilirsiniz. Biraz kıvamını açarak çorba kıvamında da yedirebilirsiniz.
Ataşehir'de Fenerbahçe deplasmanında çeyrek sonunda Adrien Moerman'ın elden çıkardığı bu top ve bulduğu isabet onuncu basamakta.
Hmm.
Son saniye basketlerinde Facundo Campazzo.